Size Anteplice bir soru ağam. Ama öykülenme yok. Önce dövüşek, sonra konuşak. Mehmet, sen de dinle Rafık. Mehmet. Rafık, sen de dinle. Ama öykülenme yok ağam. Öykülenciysen hiç girmeyek ağam bu işe. Öykülenme yok. Tamam mı ağam? Tamam. Ramazan'da, iftarda balcan kebabını yiyip, ağzının kenarını silip, çayı içip üstüne de baklavayı yedikten sonra kahveye giderken anamızın açtığı, babamızın soktuğu nedir? Ama öyküleme yok ağam. Öyküleme yok. Mehmet, Rafık. Öyküleme yok ağam. Tamam mı ağam? Öykülenmeden konuşak ağam. Yorumlarınızı bekliyorum. Tamam mı ağam? Yorumlarınızı yapın. İftarınızı açın. Şüvey şüvey. Tamam mı ağam? Yer ağam. Mehmet, sen de yer Rafık. Yer ağam. Hadi. Yer ağam. Hadi.